Merhaba arkadaşlar, Çaylak Mühendis'e hoş geldiniz. Bugün e, yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. L E D uygulamaları yapacağız. Bir önceki ders göstermeyi unutmuştum. E, şöyle bir şey e, yapacağız şimdi önce derse girmeden. Mesela diyelim ki bu flip flop yani yan sön yan sön uygulamasını yaptık. Ama ben bunun sonsuza kadar değil de dört beş defa yanıp mesela sönmesini istiyorum daha sonra. O zaman ne yapacağım? O zaman arkadaşlar şuraya bir sayaç değişkeni atayacağım. Integer sayaç eşittir e, sıfır yazacağım. Bir sayaç atadım ve bu sayaç sıfır oldu. Şimdi bunu e, yeni bir döngüyle yapmayı öğreneceğiz. E, önce while döngüsüyle yapmıştık. Yanlış yere sildim. Önce while döngüsüyle yapmıştık. E, daha sonra go to ile yapmıştık. Şimdi bir de e, bu şekilde for döngüsünü görmüş olacağız. Peki ne yapmamız gerekiyor? E, bütün B portlarını çıkış olarak atadık. Daha sonra bütün B portlarının girişteki yani en baştaki tamamını sıfırlamış olduk. E, daha sonra şuraya output high pin B sıfır dedik. B sıfırı yakalım. Daha sonra bir delay ile söndürelim. Daha sonra B biri yakalım. Şu an söndürmedik. Output low diyelim. B sıfırı yaktık ve söndürdük. Şimdi aynı işlemi bir de B bir için yapmamız gerekiyor. Kopyaladım. Bir de aynalarını B bir için yapalım. B bir yandı ve B bir söndü. Bu toggle işlemiydi. Şimdi ben bu işlemi for döngüsünün içine alacağım. Peki for döngüsü nasıl çalışıyor? Hemen bakalım. For döngüsünü yazıyorum arkadaşlar. For döngüsünü en başta sayaç eşittir sıfır şeklinde başlatıyorum ve bir noktalı virgül. Peki ne zamana kadar? Sayaç küçüktür beşe kadar devam etsin diyorum. Ve her döngüye girdiğinde sayacı arttır diyorum. Sonuna yazdığım iki artı sayacı her döngüde bir arttırıcı anlamına geliyor. Ve bu işlemi de yine e, köşeli parantez içinde yazıyorum. Şimdi kodum çalışmaya başladı ve döngüye sayaç sıfır iken girdim. Sayaç sıfır iken girdiğimde şu işlemi bir defa yaptım. Yani B sıfırdaki L E D'i yan, e, yaktım, söndürdüm. B biri yaktım, söndürdüm. Daha sonra sayaç bir oldu. Tekrar içeri girdi. iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş olduğunda daha fazla yanmayacak. Yani sıfırdan beşe gelene kadar toplam beş defa bu işlemi yapmış olacak. Şimdi kodumuzu derleyelim. Hemen programda görelim. Çalıştırıyorum. Bir defa yandı söndü. İki defa yandı söndü. Üçüncüyü yaptı. Dördüncüyü yaptı. Beşinciyi de yaptıktan sonra artık program çalışmaya durduracak. Bu sayıyı değiştirebiliriz. Mesela sayacı üç yapalım. Toplam üç defa aynı işlemi yapsın.
Evet, tekrar başlattığımızda bir defa yanma sönme işlemini yaptı. İkinciyi yaptı. Üçüncüyü yaptı ve program kendini sonlandırdı arkadaşlar. Şimdi sekiz L E D ile baştan sona yakma ve sondan başa yakma işlemlerini yapacaktık. Ben şimdi videoyu durduracağım. Bütün L E D'leri ayarladığımda programda tekrar videoyu başlatacağım. Evet, L E D'leri bu şekilde kurdum arkadaşlar. Şimdi programımıza geri dönebiliriz. L E D'leri mesela en sondan şöyle başa doğru bir sırayla yakmayı deneyelim. Şu önceki yazdığım kısımları hemen siliyorum. Şimdi output B ile şöyle yazalım. sıfır B sıfır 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 sekiz tane sıfır ve bir yazıyorum. Yani B portunda R B sıfır kısmına bir elektriğimizi verdik şu anda. Araya bir delay alıyorum. beş yüz milisaniyelik mesela. Şimdi diğerini yakıp bunu söndürmek için kodu kopyalıyorum. Mesela artık bir sıfır olsun. Ya da bir daha kopyalıyorum hemen. Diğerini de yakmak için. bir sıfır sıfır olsun. Şimdi ben bu şekilde programı derleyeyim. Program derlendi. Sadece üç tanesi için yaptım bunu. Ee, bir de şöyle yapalım. Evet, onu yapmadık. Şunları bir silelim. Programın sonsuza kadar çalışacağını görmek için bir etiket alalım hemen. Ee, Start etiketini alıyorum. Ve tekrar Start'a geri dön yazıyorum. Bu şekilde tekrar derleyelim. Evet, geldik. Şimdi çalıştırdığımızda arkadaşlar üç tanesi için yapmıştık. üç tanesini yapıyor ve tekrar programın en başına dönüyor. Şimdi simülasyonu durduralım. sekiz taneyi yapmak için, yani sekiz taneyi baştan sona kaydırmak için bu yolu kullanmak pek akıl kârı değil sizin de gördüğünüz gibi. Çünkü kodum çok fazla uzamış oluyor. Bunu yapabileceğim kısa bir yöntem daha var. Şimdi e, o kısa yöntemle yapmaya deneyelim. Şimdi şu kısımları tekrar siliyorum. Ara kısım kalsın, sonsuz döngü kısmım. Ee, burada bir sayaç değişkenim vardı zaten. Sayaç değişkenim de kalsın. Ee, ben bir de şuraya başka bir tam sayı olan i tam sayısını kullanacağım. Bu i tam sayısı da for döngüsünün içine almak için. Şimdi tekrar ben bir for döngüsü açıyorum.
For döngüsünün içine i değişkenimi yazıyorum. Mesela i eşittir sıfır olsun. İ eşittir sıfırdan başlasın. I, i küçüktür sekiz yapıyorum sekiz defa dönmesi için. Son kısmı da i artı artı yazıyorum. Yani her döngüye girdiğinde i'yi bir arttır diyorum. Şimdi bir de köşeli parantezleriyle for döngümü aldım. Ve buraya output b sayaç şeklinde yazıyorum. Şimdi buraya e, output b fonksiyonu ile ben e, hatırlayacağınız üzere hangisinin elektrik gideceğini söylemiş oluyordum. Şimdi sayaç değişkeninin değerini e, atadım buraya. Yani sayaç değişkeninde okuduğun değere göre e, bunu yap dedim. Ve daha sonra şimdi yeni öğreneceğiniz bir şey. Sayaç eşittir sayaç kaydır bir diyorum. Bu shift işlemi demek, kaydırma işlemi. Şu işaret shifting, yani kaydırma yapıyor. Şimdi ben sayaç değişkenine e, bir değer vereceğim ve her clock sinyalim geldiğinde sayaç değişkenim o bilgiyi bir sola kaydıracak. Ya da mesela hemen bir yorum satırı. Bunun yerine şöyle yapsaydım da bunu sağa kaydırmış olacaktı. Daha sonra bir de bir araya gecikme koymamız gerekiyor. Bunu da iki yüz elli milisaniye yeterli olacaktır. Şimdi bu işlemi yapıp deneyelim. Programı derledik hemen. Şimdi başlattığımızda bir değişiklik olmadı. Çünkü sayaç değişkenimi e, sıfır atamışım. Sayaç değişkenimi bir atıyorum ki output bir, yani içine bir bilgi veriyorum. O verdiğim bilgiyi kaydıracak. Sayaç değişkenim ilk durumda sıfır olduğu için e, kayma işlemi yapamadım. Şimdi tekrar bu hale derliyorum. Geldik. Evet, gördüğünüz gibi kaydırdı ve kendini sonlandırdı. Halbuki ben burada e, start go to start, yani bunu sonsuza kadar yap demiştim. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Ben sayaç değişkeninin değerini en başta tanımladım. Yani sayaç değişkeni e, kod bittikten sonra bütün bu bilgiyi dışarı çıkarmış oldu ve tekrar e, döngüye dahil etmedi. Ama ben sayaç değişkenin değerini sayacı burada tanımladım. Ama sayaç değişkenin değerini mesela şuraya atayıp sayaç eşittir bir şeklinde yaparsam bakalım ne olacak, o zaman görelim. Şimdi burada kodun yapması gereken start dedi, başladı ve her start'a geldiğinde sayacı artık bir olarak okuyor ama öncekinde okumuyordu. Şimdi gelip tekrar gördüğümüzde Evet, gördüğünüz gibi sonsuza kadar devam etmiş oluyor. Şimdi bu işlemi, yani aslında şu işlem, kaydırma işlemi tam olarak ne yapıyormuş? İsterseniz onu çok daha detaylı bir şekilde öğrenelim, sonra devam edelim.
Şimdi arkadaşlar bilgisayar dünyasında e, data dediğimiz yani veri, benim şu vermiş olduğum e, sekiz bitlik veri, en sonuna bir, bir bilgisi vermişim. E, o bu şekilde geçer. Yani şu alt çizgi sıfır, üst çizgi bir olacak şekilde. Bir de e, osilatörümüzün ürettiği bir clock sinyalinin olduğunu söylemiştim. Clock sinyali de bu şekilde sürekli sinyal üretir. Ve her yükselen kenar geldiğinde, mesela şurası bir yükselen kenar, devam ettim. Burası bir yükselen kenar, burası bir yükselen kenar, burası bir yükselen kenar. Her yükselen kenar geldiğinde şu görmüş olduğumuz bilgi bir sola kayar. Yani bir clock geldiğinde bilgimiz kaydı, bir daha kaydı, bir daha kaydı ve bu şekilde en son tamamı sıfır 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 olur. Yani bilgimiz e, bu şekilde bir e, sol tarafa kayarak devam eder. Ben en başta sayaç değişkenini yukarıda tanımladığımda ve değerini sıfır yaptığımda buraya sıfır verdiğim için biz kayma değişkenini görmemiştik. Sayaç değişkenini bir yaptığımda L E D'in e, baştan sona yandığını gördüm ama döngü bittikten sonra e, L E D'im sönmüştü. Yani sonsuza kadar devam etmemişti. Bunun sebebi de e, sayaç değişkeni ben dışarıda tanımladığım için e, bütün bitleri bitirdikten sonra başka bilgimiz kalmamıştı. Yani e, ben de bunu önlemek için tekrar sayaç değişkenini e, start'ın hemen altına tanımlamıştım ki her döngüye girdiğinde o yeni bilgiyi direkt şuraya vererek başlasın diye. Ve her yeni döngüye girdiğinde artık sayaç değişkeni bilgiyi buraya verdi ve her clock geldiğinde kaydırdı ve bu şekilde biz sonsuza kadar L E D'leri e, kayarak yandığını görmüş olduk. Evet, biz L E D'leri sağdan sola doğru kaydırmıştık. Şimdi de soldan sağa doğru kaydığını görelim.
Evet, shifting işleminin e, tam olarak ne olduğunu öğrendikten sonra e, kaydırma işlemine devam edelim. Şimdi ben tekrar kaydırmak için e, yani sağdan sola kaydırmıştım. Bu sefer soldan sağa kaydırmak için aynı for döngüsünü bir daha tekrarlayacağım ama şu şekilde tekrarlayacağım. Şimdi yine gelelim. E, burası şimdilik aynı kalsın. Yine göstermek istediğim bir şey var. Şimdi sayaç değişkenini şu şekilde kaydırıp derle diyelim. Yani diyorum ki, bakalım nerede hata aldık. Bir köşeli parantez hatamız var. Evet, hemen şurayı düzeltelim. Tekrar derleyelim. <clears throat> Evet, bu şekilde olduktan sonra şimdi istiyorum ki e, şuradan gösterelim. L E D yine buradan kayıp buraya kadar devam etsin. Daha sonra buradan gelsin e, ve e, soldan sağa doğru kaymaya devam etsin. Şimdi çalıştırdığımda programı, evet, kayma işlemi gerçekleşti ama diğer tarafa doğru dönmedi. Şimdi arkadaşlar şuradan baktığımızda aslında biz e, göreceğiz ki tam şu noktayı bitirdiğinde e, ben bu biti, yani bu bilgiyi kaçırmış oldum. Asıl yapmak istediğim L E D buradan başlasın. Gelsin, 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 gelsin. Buraya kadar mesela. Buradan sonra artık yeni fora geçsin ve kaydırma işlemi buradan başlasın. Buradan başladım. Geldim, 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 geldim. Yine buradan sonra e, yeni fora geçsin ve buradan kaydırmaya devam etsin. Yani benim mevcut pozisyonumda e, L E D'lerim, pardon yani döngülerim sekiz defa çalışırken ben yeni istediğim düzende yedi defa çalışmasını, yedi defadan sonra yeni döngüye geçmesini e, istiyorum. O zaman i sıfırdan i yediye kadar çalıştırırsam her ikisini de bu şekilde yaptığımda istediğim şeyin olması lazım. Evet, programı derledik. Başlatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi geldi ve bu şekilde çalışmaya devam etti. Biraz dondu sanırım. Bitirip tekrar başlatalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çalışmaya devam etti. O zaman bugünkü dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.